BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlere yepyeni bir etkinlikle geldim. Dilerseniz videomuza geçelim. Biliyorsunuz U S D T stake ederek A P R oranında kazançlar elde ediyorduk. Bitget bunu yüzde ona çıkardı. Ayrıca da sizlere yüksek yatırım kotası sunuyor. Gördüğünüz üzere katılım dönemi yirmi altı Temmuz ile on Ağustos arasında yedi günlük bir dönemde yüzde on A P R ile kullanıcı başına maksimum elli bin U S D T olacak şekilde U S D T'lerinizi bu borsada stake edebilirsiniz dostlar. Yapmanız gereken bu landing page üzerinden şimdi kaydol demeniz. Gördüğünüz üzere zaten seçenek seçili bir şekilde geliyor. Şöyle maksimum dediğinizde minimum tutar iki bin U S D T olacak şekilde yatırımlarınızı gerçekleştirebilir ve sonrasında da sözleşmeyi onaylayıp sözleşmeyi işaretleyip onayla diyebilirsiniz ve bu şekilde yedi günde yüzde on A P R ile kazanç elde edebilirsiniz. Neden böyle bir etkinliği tanıtıyorum? Dostlar, kenarda parası olan dostlarımız olabilir. Boşta durmasındansa yüzde on faize yatırmak gibi düşünün paranızı. Kar elde edebilirsiniz. Güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında olacak zaten. Kayıt olduktan sonra zaten bu ekran size gelir. Profil sekmesinde hemen şöyle gördüğünüz üzere bende doğrulandı yazıyor. Sizde doğrulanmadı yazacak. Buraya tıklayın. Doğrulama ekranında seviye bir doğrulama yapsanız yeterli olacaktır dostlar. Kimlik ön arka yüz. Bu şekilde de doğrulamanızı gerçekleştiriyorsunuz. Sonrasında ana sayfadan ya da bu kısımdan yatırma kısmına gelin ve yatırımınızı gerçekleştirin. Yatırımı gerçekleştirdikten sonra sizlerin yatırım gerçekleştirmeniz gereken ilgili linke de yönlendirme linkini ben videonun altına bırakacağım. Tıklarsınız ve anlattığım şekilde yaparsınız dostlar. İşlemleriniz bu kadar olacak. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.